Akıyor bu akşam maşallah.
Değdi mi? Değdi mi yani dün ve ondan önceki gün, hatta bu haftanın muhtemel başından itibaren perşembe gününe kadar canınızı sıktığınıza değdi mi? Size bunu anlattım. Daha bir önceki videoda, iki, iki gün önce çektiğim videoda anlattım. Rahat olun, sakin olun, relax olun. Bu bir kıyamet değil. Dünyanın sonu gelmedi dedim. Evet, gördüğünüz gibi bugün bir tepki, bir yükseliş geldi. Bu yükselişle, bu tepkiyle beraber Borsa İstanbul tekrar sekiz binlere kadar kendini getirdi. Bakın belki önümüzdeki günlerde yine buradan direnç görecek ve yine geri gelecek. Belki yine yedi bin dört yüz, yedi bin üç yüzlere kadar bile geri çekilecek. Belki yine şirketler düşecek, fiyat kaybedecek vesaire. Ama hiç fark etmez. Yine yükselecek. Ha, bugün değil, ha yarın değil ama yükselecek. Merak etmeyin. Eğer güzel bir şirkete sahipseniz, iyi bir şirkete sahipseniz eninde sonunda kazanacaksınız. Neyden kaybedeceksiniz? Zamandan kaybedeceksiniz. Sanırım bugün bunu aslında çok kısa bir süre içerisinde, iki gün içerisinde çok güzel dersini almış oldunuz. Hiç beklenmedik bazı hisseler gayet güzel hareketler yaptılar. Özellikle Ereğli artı altı ve üzerinde bir hareket yapmayı başardı. Çok kritik üç adet olayımız var, haberimiz var. Bu hafta içerisine dahil. Aslında videolarda daha önceden de bunları bahsetmem gerekiyordu. Daha önceden sizlere söylemem, anlatmam gerekiyordu. Ama işte borsa düştü, mental, mental olarak sizleri beslemem gerekiyordu. O yüzden bunlardan bahsedemedim. Birinci kritik konu C D S primleri ilk defa uzun süre sonra üç yüzün altına düştü. Yani Türkiye'nin risk primi diyebiliriz buna. Bu çok önemli. Neden önemli? Birincisi C D S primlerinin düşmesi, Türkiye'nin risk priminin düşmesi yabancı yatırımcıyı cezbedecektir. Şimdi iki bin yirmi dört yılı faiz artışlarıyla beraber, ki ikinci kritik haberi de söyleyeyim sizlere. üç aylık mevduat faizleri yüzde elli beşlere dayandı. yüzde elli beş verenler var. Bu da ne demek oluyor? Yani gerçekten enflasyon eğer önümüzdeki sene iki bin yirmi dörtte hem faiz, faiz arttırımlarıyla hem baz etkisiyle net pozitif faiz verilmeye başlanırsa, yani enflasyonun üzerinde bir faiz verilmeye başlanırsa garantici Türk insanı o tarafa doğru yönelebilir. Özellikle bu borsadan da çıkışı tetikleyebilir. Lakin bir parantez açmak istiyorum. Zaten kur korumalı mevduat diye bir enstrüman da vardı. Aslında bu da o işe yarıyordu. İnsanların kura karşı garantili parasını korumasını, hatta daha avantajlı şekillerde korumasını sağlıyordu ki orada üç trilyon T L'den fazla para vardı. Bu zaten orada duruyor. Onun haricinde burada K K M'den çıkışlar olacak. O çıkışlar dolara, altına vesaire gideceği gibi Borsa İstanbul tarafına da gelebilir. Bunun yanında Borsa İstanbul tarafını pozitif etkileyebilecek bir diğer değişim de Türkiye'nin rasyonel ekonomik politikalara dönmesiyle beraber tekrardan yabancı yatırımcının ilgisini çekebilme potansiyeli. Çünkü baktığımız zaman gerçekten bankalar, holdingler vesaire olsun, büyük şirketlerimiz olsun, Bu şirketler gerçekten şu anda oldukça ucuzlar. Hala ucuzlar. Türkiye'nin aslında Borsa İstanbul'a dolar bazlı olarak baktığınız zaman X U yüz grafiğine, Bist yüz grafiğine dolar bazlı olarak baktığınız zaman oldukça ucuz. Hala ucuz görünüyor. Ama tabii ki rasyonel yönetilmeyen ekonomilerde işte ne oldu? Naci Ağbal'ı bir gün görevden aldılar. Borsa İstanbul iki gün takır takır taban yaptı. Şimdi bir yabancı yatırımcı olduğunuzu düşünün. Bu sizin için bir risk. Dolar artıyor. E sen buraya geldin. Benim bundan üç dört ay önce bir tane shorts videom vardı. Yabancı yatırımcı gelmiyor, gelmeyecek. Niye gelsin adam? E yirmi yediden doları bozdursa, dolar otuz beş olsa zaten adam bozdurduğu dolarını bir hafta iki hafta sonra aynı şekilde geri alamayabilir. Direkt yani dolar T L'nin değer kaybından yüzde yirmi yüzde otuz kaybedebilir diyordum. Bu yüzden gelmez diyordum ki bu gerçekten çok büyük bir sebepti. E şimdi bakıyoruz, net pozitif faiz verilirse, T L gerçekten rasyonel politikalarla desteklenirse, insanlar dolarizasyona kaymazsa, yani dolar tarafından kazanmamaya başlarsa bu sefer ne olacak? T L değer kazanmaya başlayacak. Yani T L en azından değer kaybetmeyecek. Bu da yabancı yatırımcının dolarını bozdurup Türk lirasına dönüp burada yatırım yapmasını kolaylaştıracak. Bu ihtimali arttıracak. İşte bunlar Borsa İstanbul için pozitif yönlü olanlar. Ama şimdi negatif tarafına bakacağız. Negatifte de şöyle bir ihtimal var Borsa İstanbul tarafında. Faizlerin artması demek kolay kredi bulunamaması demek. Piyasanın yavaşlaması demek. Ve bu da iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarında aslında batık olan ama kolay kredi bulabildiği için, düşük maliyetli kredi bulabildiği için hayatta kalan şirketleri olumsuz etkileyecekler. Ve özellikle bu şirketlerden bazıları tahta kapatır, konkordato, iflas açıklarsa ne olacak? Bu bir panik havasına sebep olacak. Ayrıca iç pazara yönelik iş yapan, iç pazarda satış yapan, gelirlerini iç pazardan sağlayan şirketler artık eskisi gibi bilanço açıklayamamaya başlayacaklar. Tuncay Turşucu'nun çok güzel sevdiğim bir sözü var. Der ki borsanın yakıtı bilançodur der. Evet, gerçekten öyle. Belki kısa vadelerde ufak değişimler olabilir ama borsaların, piyasaların, sermaye piyasalarının yakıtı ser, e, bilançolarıdır. Ve bilançolar kötü gelmeye başlarsa işte o zaman sıkıntı çıkar. Peki burada biz ne yapabiliriz? Birincisi cari oranı, likidite oranları düşük olmayan, yani bir yıllık dönen varlıkları bir yıllık kısa vadeli borçlarına, yani dönem varlıkları kısa vadeli borçlarına denk gelen ve daha iyi olan şirketler, yani borç ödeme kapasitesi daha iyi olan şirketlere yönelmemiz lazım. Bir, iki, dış pazara iş yapan şirketlere yönelmemiz lazım. Çünkü bizde faiz hikayesi yeni başlıyor ama dünyada bu faiz hikayesi bitiyor. İşte bakın, muhtemelen Mayıs ayına kadar, en kötü Mayıs ayında F E D faiz indirimlerine başlayabilir. Bu da hem Amerika piyasalarını hem de kripto piyasalarını oldukça pozitif etkileyecek ki videonun ikinci kısmında kripto piyasalarına da geleceğiz, merak etmeyin o noktaya. O yüzden sizden rica ediyorum, önümüzdeki sene iki bin yirmi dörtte çok ama çok dikkatli olun. iki bin yirmi dörde girmeden önce sizlerden bir ricam vardı benim. Diyorum ki sizlere iki bin yirmi dörtte şurada ne kadar kaldı? on beş gün kaldı.
yüz bin abone olmama da yaklaşık altı bin abone kaldı. Yani yaklaşık olarak günde altı yüz yedi yüz abone ile bile çok rahatlıkla iki bin yirmi dörde yüz bin abone olarak girebilirim. Şu anda üyelere özel, Elon Musk ve Rockefeller üyelerine özel şu anda e, iki bin yirmi dört için yedi sektör on hisse videosu yaptım. Ama size söz, eğer yüz bin aboneye ulaşabilirsem, destek olursanız, aboneliklerinizle destek olursanız onu herkese açacağım. Hatta daha da böyle ayrıntılandırıp güzel bir şekilde getirip herkese açacağım. Ve siz de bu videodan yararlanabileceksiniz. Muhtemelen iki bin yirmi dörtten önceki son pazar günü muhtemelen bu videoyu yayınlamış olacağım. O yüzden ücretsiz aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp abone olmanız yeterli olacaktır. iki bin yirmi dördün genel olabileceklerinin özetini çektikten sonra dediğim gibi o videoda da iki bin yirmi dörtte iyi olabileceğini düşündüğüm on hisseden bahsedeceğim. Genel olarak heh, son önemli habere gelelim. Bu da çok önemli. Ev satışları yüzde yirmi azalmış. Yani baktığımız zaman piyasada faiz indirimi geldiğinde coşan yatırım araçları, yani aslında ev hadi neyse de araba bir yatırım aracı değil ama araba gibi, ev gibi yatırım araçları rüzgar terse döndüğü zaman eskisi kadar kazandıramayacak. Hadi ev her zaman talep gören bir şey ama araba piyasasında gerçekten çok ciddi çakılmalar olabilir. Borsa gibi düşünün. Her zaman burada bir döngü, bir sirkülasyon vardır. Nasıl piyasalarda çok sert giden sert geri gelirse, yani tavan tavan giden niye taban taban geri geliyor da eksi bir eksi iki geri gelmiyor? Çünkü nedir? Amiyane tabirle hızlı koşan atın boku seyrek düşer. O yüzden aslında bu mantıklı olmadı. Seyrek düşerse eksi bir eksi bir olması lazım. Biz bunu tersine çevirelim. Her neyse, <laughs> fazla da uzatmaya gerek yok. Araba ve ev piyasasında büyük sıkıntı çıkabilir, düşebilir. O yüzden ben mesela araba alacaksam beklerim. Ev alacaksam biraz beklerim. Bir önümü görmeye çalışırım. Tepeden toplamış olmayın evi de arabayı da. Bunun haricinde altın tarafında da yine iki bin yüz iki bin elli doları geçerse ons altın tarafında altın tarafı yükselebilir. Altında da iki bin yirmi dörtte güçlü bir potansiyel var. Şöyle bir genel piyasa analizini yaptık. Bugün artık gönlünüz rahat, kafanız rahat diye bu piyasa analizini dinleyebilirdiniz. O yüzden bunun analizini yapmış oldum. Şimdi önümüzde bir bakacağız. E, faiz kararı ne olacak? Merkez Bankası'nın faiz kararı, hele bir de bu faiz kararında da beş yüz baz puan falan arttırılırsa bu dediğim ihtimallerin hepsi teker teker gerçekleşmeye başlayacak. Şimdi videonun ikinci kısmına, kriptolar kısmına geçiyorum. Bakın burası çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani sizlere bundan dört hafta önceye, beş hafta önceye gidin. Sizlere anlattığım noktaların çok üstüne geldi. Birçok kriptoda insanlar yüzde yüz ve üzerinde kazandı ve dolar bazlı olarak kazandı. Kabul ediyorum, riskli bir piyasa ama bu riskli piyasanın risklerinden de sizlere bahsederek o kısımda da sizlere potansiyel vaat ettiğini düşündüğüm bir piyasayı anlatacağım. Gelin bir de o kısma bakalım. Bitcoin ne yapıyor? Geçmişte olduğu gibi iki bin on üçte, iki bin on yedide, iki bin on dokuzda, iki bin yirmi birde olduğu gibi düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor ve yine bir boğa sezonuna girmiş durumda. Boğa sezonuna girmiş durumda diyorum çünkü bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. on yedi binlerden kırk beş binlere gelmiş durumda.
Ve dip bölgesinden yaklaşık olarak ne kadar yükselmiş? yüzde yüz elli sekiz yükselmiş. Artık burada da Bitcoin tarafında yükseldi diyebiliriz. Yani boğa sezonunda diyebiliriz ki haftalık olsun günlük olsun hareketli ortalamaların üzerinde ki bu da nedir? Yükseliş trendinin temsilcisidir. Şimdi burada baktığımız zaman ne görüyoruz? kırk dört bin beş yüzde bir direnç gördü, geri çekilme yaptı. Burada bir risk var. Bakın size risklerden de bahsedeceğim. Öyle haybeye sizi böyle bir piyasaya sokmak istemiyorum. Risk dediğim taraf şurası. Bakın bir önceki yükselişte de bir önceki zirvesine giderken de bir crash yedi, bir düşüş yaşadı. Tabii bu pandemi crash'iydi, pandemi düşüşüydü ama burada da sert yükselişlere aldanıp sert yükselişlerin olduğu yeşil günlerde fazla alım yapmamaya çalışın. Ne, ne gibi günlerde alım yapabilirsiniz? Mesela haftalık olarak yaklaşalım şuraya. Çok sert yükselişler gelmiş. Bak bir mum, iki mum, üç mum, dört mum, beş mum, altı, yedi, sekiz mum yeşil yakmış. sekiz mum sonra dokuzuncu mum negatif yakıyor ve kırk beş binlerden kırk binlere kadar geri çekildi. Ama alıcılar, boğalar o kadar kuvvetli ki hala yukarı doğru sert atılımlar, sert yükselişler yapmaya devam edebiliyor Bitcoin. Burada bir sonraki direnç bölgemiz neresi? Bir sonraki direnç bölgemiz kırk beş bin kırk yedi bin civarlarında bir, e, zaten kırk beş bindeyiz pardon, kırk yedi kırk sekiz binlerde bir direnç bölgemiz var. Onun üstü zaten eski zirve altmış beş bin altmış altı bin seviyelerinde eski zirvemiz var. Şöyle baktım pardon altmış dokuz bin seviyelerinde eski zirvemiz var. Temelde olay şu. Rallilerde nasıl oluyor? Dibe geliyorsun, dipten yukarı kalkıyorsun, eski zirvene geliyorsun. O bölgede biraz takılıyorsun. Eski zirveye geçtikten sonra da bir o kadar daha gidiyorsun belki. Ondan sonra da tekrar ayı sezonuna giriyorsun. Genelde sermaye piyasalarındaki trendler bu şekildedir. Burada da ne oldu? Bak bir eskisi eskisine bakıyoruz. Eski hareketlere bakıyoruz. Bunu size defalarca anlatıyorum. Defalarca anlatacağım. Bunu çözün diye, sirkülasyonu çözün diye döngüselliği. Düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor. Bak bir önceki düşüş bölgesi, bir önceki düşüş bölgesinin zirve fiyatını kırmış ve bir sonraki zirvesini yapmış. Burada şu an neredeyiz? Bir önceki harekete göre bak şu anda bir önceki hareketin şu bölgesindeyiz. İşte size o yüzden diyorum bu bölgede şu an bir geri çekilme gelebilir. Ha, ben böyle söylediğim zaman şöyle yapıyorsunuz. Burada şu olabilir diyorum. Adam direkt gidiyor satıyor abi komple neyi var neyi yok. Ya bunu yapmayın. Kademeli olun. Yani komple bir malı getirip buraya da koymayın. Ya bu getirdiğiniz malı da tek bir şeye koymayın. Koyduğunuzda da blok alım yapmayın. Yani geçenlerde işte Bitcoin otuz iki bin lira kadar geri çekilebilir dedim. otuz sekiz bin lira geldiğinde. Çünkü güçlü bir direnç görmüştü orada. Geri gelebilirdi. Gelmedi. Ve ben bunu söyledim yani. Bu ihtimali söyledim. otuz iki bin lira geri gelebilir diye. Bir ya şey yazanlar oldu. Sen böyle söyledin. Komple sattım. Kardan zarar ettim. Abi olabilir ihtimaller dahilinde. Hiçbir zaman komple blok alım satım yapmayın. E, o yüzden yani burada da şey değiliz ya, ben her şeyi biliyorsam zaten burada olmazdım. Peygamberliğimi ilan ederdim tövbe haşa. O yüzden dediğim gibi ben burada işte bu şöyle olabilir, düşebilir dediğim zaman komple malınızı ne var ne yok sat lan sat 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 sat.
Bundan da bu ihtimalden de bahsetmiş olalım. Şu anda yakın, biraz daha yakın perspektife inecek olursak şöyle bir saatlik perspektife inmek istiyorum. Saatlikte indiğimiz zaman bakın yukarıda şu bölgede takılma var. Şu gördüğünüz bölgede hemen çizeceğim burayı. Burada bir takılma var. Yaklaşık olarak kırk dört bin seviyelerinde, kırk dört bin üç yüz seviyelerinde. Bu bölgede takıldı, geri geldi, bir daha çıkmaya çalışıyor, geri geliyor falan. Burada yine bir dilenme hareketi var. Buna dilenme diyorum yani. Çıkamadı diyor, çıkamıyor ama geri de gelmiyor, dileniyor. Burada işte her ihtimal olabilir. Bu bir yatay, kısa vadede saatlikte yatayda, e, yatay harekete girdi. Buradan tekrar yukarı alacak, toparlayacak dersiniz aşağı gelir. Yukarı gidecek dersiniz yukarı gider. Bizim için burada birinci en önemli etken, burası bir boğa sezonu ya, kırk dört bin beş yüz seviyesini geçmesi lazım. Çünkü buraya iki kere takıldı ve burası sert direnç oldu. kırk dört bin beş yüzü geçerse işte kırk sekiz binlere gidecek. kırk sekiz bini geçerse eski zirvelere doğru yol alacak. Bakalım eski zirvede de direnç görecek mi? Yani ne, de, ne diyorum sizlere? Her zaman şu geçerlidir. Borsa İstanbul'da da böyle, kriptoda da böyle. Dip seviyelerdeyken bela okunur ve bu piyasalar sevilmez. Hiçbir şekilde önerilmez. Önerenlere, işte buraya da bir bakın diyenlere, buraya da dikkat edin diyenlere sövülür. Sonra o piyasalar yükselir çünkü alttadır, yükselir. Yükselince FOMO devreye girer, Fear of Missing Out devreye girer. Ondan sonra o piyasa ya en tepeden girilir kaçırma korkusuyla, sonra o piyasa düştüğü zaman asla o kişiler suçlu olmaz. Piyasa suçludur, S P K suçludur, ekonomi suçludur, bakanlar suçludur, işte ne bileyim ailesi suçludur, coğrafya suçludur ama asla o kişi suçlu değildir. Bu yaşanır. Bundan dört beş hafta önce işte bu yüzden anlatırken ben insanlara shortslar atıyorum, altına yorumlar yazıyorlar. Kripto dolandırıcılık falan diye. E şimdi sen o yorum atana kadar bir gelip baksaydın bu kısma yüzde yüz ve üzerinde kazanmış olacaktın. Kim dolar bazında bir ay, bir buçuk ay, iki, iki ay içerisinde yüzde yüz kazanıyor? İşte sen kazanamıyorsun. Gelin bir kapanışa geçelim. Ha dur dur dur. Kapanışa geçmeden önce neredeyse unutuyordum ya. Gidiyordu şey. Ee, bu kriptoları anlattığım zaman bana şeyi çok soruyorsunuz. Ben nereden alabilirim, nereden işlem yapabilirim diye. Hemen hop sağ üstte bak çıktı. Ben işlemlerimi Bybit'ten yapıyorum. Trade'imi de oradan yapıyorum. Uzun vade spot alımlarım da oradan. Vadeliler de oradan vesaire. Ee, biraz karışık gelebilir arayüzü ama bir alıştığınız zaman kolay geliyor. Oradan o linkle referansla üye olursanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bir sıkıntı bir sorun olursa ben bağlantılarıma size destek olmuş olurum. Yani yardımcı olmuş olurum destek meslek konusunda, e, iletişim kurma konusunda vesaire. Bunun haricinde bunu da söyledikten sonra bir kapanışa geçebiliriz. Geldik kapanışa. Kapanışta ne yani kapanış? Ne olacak şimdi kapanışta? Neyi kapatıyoruz bilmiyorum yani. Panjuru mu kapatıyoruz? Videoyu kapatıyoruz. Ne anlatacağım şimdi burada? Tabii ki de dileneceğim. <laughs> Tabii ki de size burada ne yapacağım? Artık sizden de bir şeyler isteyeceğim. Bütün video boyunca verdik. Zaten videonun içerisinde söylediğim şu yüz bin abone hedefine ulaşmam için bana destek olmanızı ve abone ol butonuna tıklamanızı, aynı zamanda videoyu da alttan beğenmenizi rica ediyorum. Bunlar benim için kritik şeyler. Neden? YouTube algoritması bunları seviyor. Ben de sizi seviyorum ve hepinize iyi hafta sonları diliyorum.